İnsanlık tarihinin en eski toprakları kadim şehir Şanlıurfa. Yanık seslerin, kadife seslerin, gazelhanların ana vatanı Şanlıurfa'mıza yakışır bir projeyi hayata geçiriyoruz. Türkiye'de ve dünyada büyük bir hayran kitlesi bulunan hemşerimiz İbrahim Tatlıses'in doğduğu Kargirev'in bakım onarımı yapılarak müzeye dönüşüyor. Ünlü ses sanatçımız İbrahim Tatlıses'in anısını yaşatmak, gelecek nesillere aktarmak adına İbrahim Tatlıses Müzesi'ni hayata geçiriyoruz. Gayemiz, müzik şehri olan şehrimizin değerlerinin tanıtılması, sahip çıkılması ve yaşatılması.
Yar gelir dura dura,
Şanlıurfa mimarisini yansıtacak olan projemizle adına yakışır bir eser kazandırıyoruz. Şanlıurfa'mıza hayırlı olsun.